Merhaba, ilk videoma hoş geldiniz. Bugün reaction videosu çekeceğim. İki tane müzikten oluşan ve bunu yorumlayıp sizle paylaşacağım. Ve siz de yorumlardan yorum yapabilirsiniz destek olmak için. Ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar destek olmak için. Ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar destek için. İlk videoma geçiyorum şu anda. İlk videoya başlıyorum şu an arkadaşlar ve Blok 3'ü seçtim çünkü çok fazla dinlemediğim şarkı ve eleştirmek için yeni bir şarkı olması gerekiyor ve dinlemediğim bir şarkı olduğu için bunu eleştirmeye karar verdim ve birlikte dinleyelim. Arkadaşlar ilk videoyla başlıyorum. Blok 3'ün Git şarkısını dinleyip yorumlayacağız şimdi. Hadi başlayalım.
Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap.
Aslında ritmi çok güzeldi yani.
Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Beklediğimden daha şey çıktı. Yani kötü değilmiş şarkı bence.
O kadar insan varken lan bana ne diye geldin de karıştırdın kafamı yine.
Çünkü ilk dinlediğimde çok beğenmemiştim şarkıyı.
Geceleri düşünürdüm, kuşkulanırdım. Hevesi kaçar da benden gider mi diye. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın? Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak.
Ama sesi de fena değil.
Git bir kez olsun Kendine yakışanı yap.
Ve videonun konsepti de güzel.
Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak, senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap.
Aslında müziğin şu kısmı çok hoşuma gitti.
Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Müzik şu an bitti. Aslında hoşuma bayağı gitti diyebilirim, şey değil. Ve tavsiye ederim yani. Çok iyi bir şarkı. Ve beni yanılttı diyebilirim size. Ve yorumlarda müzik hakkında, yani şarkı hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Güzel ve kötü hiç fark etmez. Destekleriniz için de yorum yapmanızı çok isterim. Çok teşekkürler. Arkadaşlar ikinci videoya geçiyorum, müzik videosuna. Arkadaşlar ikinci videom Zeynep Bastık'ın Ara şarkısı. Dinleyip yorumlayalım. Hadi başlayalım şu an.
Yavaş yavaş yakar, bırakmıyor ki aşk.
Normalde bu şarkı çok popüler bir şarkıydı ki ben o zamanlar çok dinlemedim, çok bilmiyorum, o yüzden bu şarkıyı dinlemeye karar verdim.
Sensiz kendimden geçtim dalıp uzaklara. Aşk gidip dönmemek mi, böyle özlemek mi, yok mu mutlu bir son? Vurulup ölmemek mi? Oh, var mı başka bir yol? Dinmez ki şu hasretin sesi sus dedikçe. Uçurumdayım, gelip tut elimden. Ya da düş benimle. Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim, çıkar boğulmadan. Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim, çıkar boğulmadan. Azalır mı acılar sarılıp anılara yorar ayrılığın yükü geçip üzerimden. Başa sarıyor niye? Yetmiyor yine geceler, sanki unutmuş doğmayı bize güneş. Anla şu çilemden Bu bedenden yine seni beklerken çekip gidemez kalp böyle tükenirken, kırılıp dökülürken dinmez ki şu hasretin sesi sus dedikçe. Uçurumdayım, gelip tut elimden ya da düş benimle. Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan. Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İki video boyunca benimle birlikte dinlediğiniz için çok sağ olun. Destekleriniz için teşekkürler. Abone olup ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar destek için. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Ve farklı videolar, içerikler önerebilirsiniz bu arada. Ki farklı videolar da çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.